YAZIKONAKGÜCÜ SPOR KULÜBÜ yönetimi, sporcularıyla ve Yazıkonak belde muhtarlarıyla iftar programında bir araya geldi. İftar programında açıklamalarda bulunan YAZIKONAKGÜCÜ SPOR KULÜBÜ Başkanı Mehmet Telli, Yazıkonak'ta sportif faaliyetleri arttırmak istediklerini söyledi.
Bu akşam bizleri burada yalnız bırakmayan belde muhtarlarımıza, sporcu kardeşlerimize, hocamıza, yönetim kurulu arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ederim. Maneviyatımızın yüksek olduğu bu Ramazan ayında bu akşam iftar yemeğimizde gerek sosyal, gerek kültürel, gerekse sportif faaliyetlerimizi konuşmak üzere genç sporcu arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla bir araya geldik. Bugün buradan şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Cumhurbaşkanımıza hoş geldin diyoruz memleketimize. Bizim Yazıkonak'taki amaçlarımızdan biri de gençlerimizi sportif faaliyetlerle buluşturarak olabildiğince gençleri uyuşturucudan, kahvehanelerden uzak tutmak. Bununla ilgili bu akşam yapacağımız görüşmede muhtarlarımızla nasıl ilerleyebiliriz, ne gibi projeler yapabiliriz? Bununla ilgili konuşmalarımız olacak. Herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan. Herkese afiyet olsun.
YAZIKONAKGÜCÜ SPOR KULÜBÜ antrenörü Mehmet Temin, hedeflerinin şampiyon olmak olduğunu vurguladı.
Herkese iyi akşamlar. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. E, futbol takımımızla bir araya geldik. Bundan sonra e, daha sık bu tür organizasyonlarda birlikte olacağız. Bayramdan sonra e, başlayacak maçlar için çalışmalarımız tam hız sürüyor. Hedefimiz şampiyonluk. E, bu yönde çalışmalarımız devam ediyor.
Konuşmaların ardından YAZIKONAKGÜCÜ SPOR KULÜBÜ Başkanı Mehmet Telli, belde muhtarlarına forma takdim etti.